Rüyada denetçi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Denetçi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada denetçi görmek. Denetçi casusluk yapmaya, insanların ırz ve namusu hakkında söz söylemeye ve haram yemeyi meslek edinen kimseye delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.